Herkese yepyeni bir vlogdan günaydın arkadaşlar. Günlerden perşembe. Ay, günler hemen geçiyor. Ay, ne güzel ekmek açıyorlar. Kolay gelsin. <laughs> Ee, günlerden perşembe ve biz kahvaltıya geldik. Resmen boş şezlong bugün bulamadık. Dün ne güzel ayırmıştı bizim erkekler ama bugün uyanmadı kimse. Ee, sonra o ücretli olan şezlongları sorduk. Onlar da doluymuş. Ve resmen ayın on birinde boşalıyormuş ama o zaman da bizim son günümüz yani. Yani bu sefer yerimiz yok aşkım. Kaldık öyle.
Vallahi keşke o istediğimiz yer olsaydı.
Aynen. O ücretli yeri istedik, heves ettik. Suyun üstündeydi tam ama maalesef yer yok. Şimdi kahvaltı yapacağız. Görümcemler de birazdan iner. Bakalım. Önce Zeyt Mirza'nın e, tabağını hazırlayacağım. Omlet yaptırıyorum. Sucuklu ve kaşarlı. Şöyle yapıyorlar. Ee, ben de aç değilim ama kahvaltı bir saat sonra bitecek. Bir buçuk saat sonra. O yüzden şimdi yiyeceğim yani. Sonra öğlen on iki gibi şey oluyor hani. Yine yemek oluyor da direkt ağır bir şey yemek istemiyorum aslında. Oğluşumu hazırlayayım tabağını. Bugünkü tabağım avokado, salatalık, şöyle kızartma, tatlı ekmek aldım. Bir de şöyle French toast. Afiyet olsun. <laughs> Güzel mi? Canlar kahvaltıdan kalktık. Hemen şöyle yol üstü kofimizi de aldık görümcemle. Zeyt Mirza'yı da giydirdik, kremledik. Birazdan direkt havuza atlayacağız. <laughs> Ben de böyle iced coffee aldım. Bu sefer e, yulaf sütlü aldım bu arada. Öyle. Yerimiz yok ama artık bir yeri bulacağız eşyalar koymak için. Sonra da suya gireriz. Ama sonra ilerleyen saatlerde boşalıyor zaten. Değil mi? O zaman alırız. Evet. Havuz. Zeyt. Artist. Akif bugün söz verdin çocuğu berbere götüreceğim dedin. İnşallah.
Ne yapacağım?
Şurada var ya berbere gitsin çocuk.
Berbere mi?
Saçlara baksana.
Berber nerede var?
İçeride ya.
E gidelim mi? Şimdi olmaz canım. Şimdi böyle kalıp kaçmıyor. Oğlum bir duş alırsın geçer.
Nasıl yaparız biliyor musunuz? Akif odaya çıkmadan kestiririz, öyle çıkarız bugün. Öyle yaparız. Canlar biz bir saat falan yüzdük. Şimdi ilk <laughs> molamızı vermeye gidiyoruz. Ama bir saat gerçekten durmadan yüzdüm. Bayağı yoruldum. Ee, Zeyt de yüzdü. O şeyleri takıyor ya, kollukları, ondan yüzebiliyor. Efendim? Eve gitmiyoruz annem. Şurada kafeye oturacağız. Zeyt araba geliyor. Çekil. Ay. <laughs> Gel.
Bir an üstümüze doğru sürecek sandım.
Ne diyorsun la?
Ne oldu?
Gel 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 gel. Burası burası.
beş yüz euro mu?
Hayır hayır. Devlet hastanesi git gelin o zaman, tamam mı?
Ay inanmıyorum arkadaşlar. Birkaç gün önce görümcem serum taktırdı ya, iki yüz altmış euro zaten bayağı fazlaydı bir serum için. Kendime şöyle çilekli bir milkshake söyledim, dev gibi. Zeyd hemen göz dikti benim milkshake'ime. Bu arada daha demin konuşmam yarım kaldı aşkım. Şeyden bahsediyordum. Ee, Anıl'ın serumundan. Görümcem serum taktırmıştı iki yüz altmış euro, onu size anlatmıştım. Yani ona bile çok dedik ve şimdi resmen otelin içindeki doktor kaç demiş aşkım? beş yüz euro mu?
beş yüz.
Şaka mı?
Buranın doktoru beş yüz euro.
Evet, otelin doktoru beş yüz istemiş bir serum için. Onlar da e, yapmamış. Şimdi hastaneye gittiler. Devlet hastanesine. Yani şimdi iki yüz nerede, beş yüz nerede arkadaşlar?
Yani.
İnanamıyorum resmen bu fiyatlara.
Arada uçurum var.
<laughs> Neyse. Ben şimdi milkshake'imi içeceğim. Onlar da hastaneden sonra tekrar yanımıza gelir. Anıl da biraz rahatsızlanmış. Valla bir görümcemdi. Görümcem şu an iyi. Şu an Anıl da. Neyse. Saatlerimizi üç ettik ve şimdi öğlen yemeğine gidiyoruz. Zeyd'in üstünü değiştirdim. Mayosunu çıkardım. Akif'in tişörtü de burada bir yerde olması lazım. Ben bu eteğimi giydim zaten üstüme. Şimdi gidelim yemek sipariş edelim. Size biraz öğle yemeğin menüsünü göstereyim. Böyle günün çorbası oluyor. Ee, salata çeşitleri, ana yemek, tavuk külbastı, hamburger, cheeseburger. Cheeseburgeri bayağı başarılı. Zeyd'e cheeseburger alacağım. Akif de bundan alacak. Ben de İskender alacağım ikinci defa. İlk geldiğim gün almıştım sanırım veya ikinci gün. Güzeldi, bayağı başarılıydı. Böyle öğlen yemeği menüsü. Akşam e, yani öğlen şeyde de var, otelin içinde de var. Orası açık büfe. Ama eğer böyle dışarıda yemek isterseniz menüden alakart olarak e, sipariş veriyorsunuz. Oğlum da burada bayağı bir yanmış. Yani yanmadı da kararmış. Çünkü sürekli kremliyorum. Bir de yorgun bayağı, belki uyur. Annem, iyi misin? <laughs> Zeyd Mirza'ya hamburger söyledim. Dün sahildeki sanki daha güzeldi. Daha fresh'ti değil mi?
Hmm.
Daha taze görünüyordu. Yani aynı da ama görüntü olarak böyle peyniri full akıyordu dünkü hamburgerin. Akif de aynısından yiyor. Ee, benim de birazdan İskender'im gelir. Bunu Zeyd'e yedim. Ha geldi. Ben.
Teşekkürler. Bu da benim İskender'im. Afiyet olsun. Canlar biz bugün e, odaya saat e, dörtte çıktık. Yani bayağı erken çıktık aslında. Normalde hep böyle altı gibi çıkıyoruz. Ama e, biraz yorgun hissediyorduk. O yüzden yukarı çıktık ve ben bir saat uyumuşum. Bir saat, bir buçuk saat. Akif e, uyuyor, daha uyandırmadım. Hemen hızlıca bir e, duşumu aldım ve saçlarımı şimdi yapacağım. Dün böyle direkt makyajdan sonra saçlarımı ıslak bırakmıştım o sarı elbiseyi giydiğim vlogda. Çok pratikti de bugün düzleştirmek istiyorum. Geldiğimden beri düzleştirmedim. Dyson'ım yanımda. Yeni aldım. O yüzden kullanayım yani. Bugün zaten saçlarım yani kombinim için düz olması lazım. Kafama böyle bir e, şey takacağım. Bir e, taşlı süs takacağım yani şey aksesuar takacağım. Saç aksesuarı veya kafa aksesuarı mı deniliyor bilmiyorum da e, gösteririm sonra. Bir saçlarımı tarayayım. E, saçımı yapayım, fönleyeyim. Ondan sonra da zaten hemen şipşak bir makyaj yaparım. Burada hazırlanmak gerçekten hızlı oluyor. Yani e, evde de isteyince gerçekten hızlı hazırlanabiliyorum ama burada ayrı bir hızlı oluyor. Banyo, duş, işte saç, baş, makyaj hemen oluyor bence. Fazla sürmüyor. Tabii böyle vlog çektiğimde daha çok zaman alıyor ama şu ana kadar hazırlanırken hiç vlog çekmemişim dedim. Açayım da biraz sohbet edeyim sizinle. Demiş benim Dyson'ım. Ay burada değil. Dolabın içindeymiş Dyson'ım. Hemen takayım. Biraz önce bir diplerini kurutacağım. Direkt düzleştirmeyeceğim. Şimdi önce bir şunu kapatmam lazım. Şu ucunu şimdi böyle diplerimi kurutmak için kullanacağım. Açalım hemen. Tamam. Evet canlar, biz hazırlandık. Yemeğe geldik. Biraz stresli geçti, o yüzden çekim yapamadım. Evet annem, küçük küçük tren var, araba var, ev var değil mi? Restoranın girişinde böyle bir yer var, ona bakıyor. <laughs> Evet annem. Hadi gel yemeğini alalım. Tamam. Bu arada bugün böyle beyaz bir elbise giydim.
Hadi gel. Hadi yürü. Bak hala bizi bekliyor, yürü. Hala bizi bekliyor, gel. Kom. Bugün kafama böyle bir şey taktım. Akif benimle dalga geçiyor. Ama bence kombinimi bütünledi yani. Güzel durdu. Bugün taze mantı varmış bakın. Ay ne güzel hazırlamışlar. Bakın. Çok güzel görünüyor. Şimdi bakalım ne yiyelim.
Evet arkadaşlar şöyle neymiş? Abi bu ne bu? Taş kadayıf mı? Taş kadayıfmış arkadaşlar.
İçinde ceviz var.
Ceviz. Bir tane alan yara yara yapalım. Sen bir tane şuraya salla abi. Bunun üstüne ne gider?
Yani isteğe bağlı, isterseniz kullanabilirsiniz.
Yok ya biz kullanmıyoruz aynen. Eyvallah.
Afiyet olsun.
Sağ olun, sağ olun. Evet arkadaşlar.
Ben diğer tatlılara bak.
Millet hep acından ölmüş ya kız. Tatlıcı nerede bu arada? Bayağı büyük yani. Aşkım kafandakini çıkaracak mısın?
Yok.
Oo.
Akif yine bir dalga geçiyor.
Şu neymiş kız?
Ya yine aynı tatlılar.
Bu süt neyi bu?
Arkadaşlar işte ben çek bir, bir eksi vereceğim, hep aynı tatlılar.
Aynen.
Hep.
Yapacak bir şey yok. Ben hemen şundan bir tane alayım.
Geçen seneki otelde farklı farklıydı. Hep böyle değişik değişik.
Ben şundan bir tane alayım. Bak bekle. Orada gerçekten çok çeşit vardı.
Aynen. Burada fazla yok.
Aynen.
Şey tabak alacağım.
Ben şundan bir tane deneyeceğim. Aşkım bu ne?
Kül bastı. Güzel o, ben ondan yerim.
Bir tane, bir tane alayım, iki tane alayım.
Bir tane ya da iki tane.
Olmadı anargil de yer.
Burak sütlacı nasıl?
Ya yani geçen yedim de bir dene istersen. Hadi bay.
Benim bugünkü tatlı tabağım. <laughs> Meyve tabağı oldu. Bir tane küçük bir pasta aldım.
Karı koca doymuyoruz lan.
İlgimi çeken bir şey yoktu. Evet canlar, e, aradan biraz vakit geçti. Biz kısa bir odaya çıkmıştık. Kombin değişikliği yaptık. Akif de ben de. Daha rahat bir şeyler giyindik.
Vallahi senin hiç yoktan çeşit çeşit elbiselerim var.
E, Zeyd Mirza, <laughs> Zeyd Mirza bebek arabasında uyudu. Her gece olduğu gibi. Ay burada bir şey cevaplamak istiyorum. Senin de haberin yok henüz. Biri yazmış ki ya sen çocuğu nasıl odada yalnız bırakıyorsun, vicdansız. Bunun depremi var, gecesi var yazmış.
Nasıl kim bırakmış o yani?
İşte güya ben bırakmışım.
Zeydi.
Arkadaşlar öyle bir şey olabilir mi?
Yani ben asla ve asla oğlumu yalnız başına bırakmam.
Kim bırakmış ya? Ha sen bıraksan bile ben bırakmam.
<laughs> Hayır, asla öyle bir şey olamaz yani, söz konusu değil.
Ha ben bıraksam sen bırakma.
Daha çok küçük yani, büyük olsa bile bırakmam.
Tam da onun nasıl farkına var bir şey yapıyor yani.
İşte ne bileyim şey, hani bazen videoda şey diyorum ya, işte Zeyd de uyudu, bize bir şey içiyoruz.
O şeye nasıl gelmiş?
Arkadaşlar Zeyd her zaman burada.
Biz asla.
Her zaman bebek arabasında uyuyor yani.
Kendinize gelin yani.
Ee, öğlenleri burada uyumayı tercih etmiyor kendisi. Ee, o yüzden akşamları erken uyuyor. Biz de hani kafamızı dinliyoruz. Kendimizi odaya da kilitlemek istemiyoruz. Böyle bir iki saat.
Çünkü çocuk çocuk sabah kalkıyor, akşama da uyumuyor, eğleniyor.
Aynen. Evet. Bir iki saat kendimize ayırıyoruz. Zeyd o yüzden bebek arabasında uyuyor. Ama asla yani e, onu yalnız bırakmıyoruz tabii ki de.
Yani mesela o yorum tamam hani sorabilir, edebilir.
Aynen.
Ama mesela onu yapmadan önce bir yaz, yazabilir.
Yok yani evet.
Zehri siz odadan bırakıyorsunuz yani mesela.
Hani emin olmadan nasıl böyle bir yorum yapmış anlamadım.
Yani bu arada buraya mı gelecekler?
Yani bilmiyorum, burada bekleyelim.
Evet.
Görümcemleri bekliyoruz bu arada. Ee, şey diyecektim bir de.
Hey,
Ee, yani oyun kulübüne bile bırakmıyorum. Hani şu Kids Club var ya, oraya bile bırakmıyorum. <laughs> O gelmiş bana diyor ki çocuğu nasıl odada bırakıyorsun? Buna bir açıklık getireyim.
yok ya öyle bir şey yani
Hani bazen diyorum ya, belki ne bileyim yanlış anlaşılır.
ya tamam.
Ama şey bebek arabası hep gözüküyor biliyor musun? Yanımızda yani sürekli. Aynen.
Ha böyle yatırırız, şeyi koyarız.
Aynen.
Bu şekilde de gelir götürürüz sonra beraber.
Aynen. Yani yeri iyi. Bir saat böyle uyusun, hiçbir şey olmaz valla.
Allah korusun.
Gün içinde zaten full zamanımızı ona ayırıyoruz yani. Sabahtan akşama kadar gerçekten uyumuyor, oynuyor. O yüzden akşamları erken uyuyor sabaha kadar. Ve bu da aslında bizim işimize geliyor değil mi aşkım?
Ha aşkım?
Daha rahat oluyoruz.
Tabii canım.
Evet, şimdi görümcemler gelsin, bara gideceğiz. Evet.
Makaranda. Yok ne?
Antalya geceleri. <laughs>
Jacaranda. Ya ya.
Tabii yine yer bulursak. Bugün Türkçe. Ne hikmetse. Demiş ki de.
Buraya normal.
Ye- Bir buraya oturamadık var ya. Yemekten geç çıktığımız için yani geç iniyoruz, geç çıkıyoruz, o yüzden hiç denk gelmiyor. Ama çok güzel. Canlar tam yer yok diyordum ki çok güzel bir yer bulduk. Burada bir yer bulduk. Evet, odaya geçecektik. Akif dedi markete uğrayalım. Aa, her şey var vallahi. <laughs> Otelin marketi.
Hmm. Yani tüm ihtiyaçları eğer evde bir şey unutursanız alabiliyorsunuz tabii. Ya bunlar nasıl tatlıymış. Schwimmweste. Baksana. Aa, Pampers. <coughs> Ama artık lazım değil. Demek ki bunları hep buradan almışlar Simiş. Hep görüyorum. Dışarıda. Hep bunlardan getirmişler. Balonlar, ayakkabılar. Arka tarafta yiyecek herhalde. <laughs> Şunlar çok tatlı. Dalin. Ana nasıl tatlı minnacık Dalin. Canlar, saatleri gece on iki ettik. Ee, bugün pek bir şey çekemedim. Şimdi bu son günlerde böyle hani sürekli telefonu aslında elime alasım gelmiyor. Zaten yeterince hem Instagram'a hem YouTube'a paylaşım yapıyorum. O yüzden bugünkü vlog biraz kısa olmuş. Ee, şu an edit, editledim. Umarım yine de hoşunuza gitmiştir. Burada da videoyu kapatıyorum. Ben de uyuyacağım birazdan. Ee, yarınki vlogda inşallah görüşürüz. Hatta yok, durun bir. Yarın galiba vlog yüklemeyeceğim. Pazar günü yüklerim muhtemelen. Ama belli olmaz. Neyse, duruma göre bakarız. Hepinizi öpüyorum. Bir dahaki Antalya vlogunda görüşelim.